Ben uzay montaj test denemesi yaparken şu işlemciyi yaktım ben arkadaşlar. Ben bunu 4 çekirdek işlemcimi yaktım. Peki bu nasıl oluyor? Birazdan size söylerim ben. Şu uzay montaj testini yapınca şey oldum. Bakın, siz de aynı hatayı yapmayın. Sizlere kısa bir bilgi vereyim bunun konusunda. Mesela bu uzay montajı, mesela her anakart, mesela her bir anakart uzay montajda kullanamazsın. Ve kullandığın anakartın mesela bunda kırmızı şey yoktu. Şuralarda bir buzzer olacaktı. Şuralarda bir buzzer olacaktı ama buzzer olmadığı için ben de şey yapmadım. 5 dakikalığına ilerlediği için anakartı yaktım. Peki bu nasıl oluyor? Bakın. Şurayı kullandım. 25 pin girişini kullandım. Ondan sonra şu 4 girişi CPU güç, CPU'yu biliyorsunuz, işlemci besleme ünitesini koydum. Besleme ünitesini güç girişine bağladım. Şurayı 25'lik 25 pini de bağladım. Bir baktım ısınmalar oldu ama şey olmamıştı. Bir baktım ekran kapandı. Ben anladım ki işlemcinin yandığını anladım zaten. Şimdi kırmızı ışık yanmayınca hani ben bunu size söyleyeyim. Bu gibi sorunlar çünkü çok oluyor. Benim de ilk sefer başıma geldi zaten. Ama ya şimdi şöyle bir şey var. Yani peki bu arızalar nasıl oluyor? Bu kazalar nasıl oluyor? Mesela şu girişini kullanıyorsunuz ve şu girişini kullanıyorsunuz. Bu iki girişi kullandığınızda mesela buradan şu onboard payını, yani voltajını, voltaj payını bu girişten alıyor. Şu 25 girişinden alıyor. Şu güney kutup, şu kuzey kutup, kuzey ya güney kuzey çipi deniliyor bunlara ama ben böyledir. Bu bir tane vardı, bu bir tane vardı. İkisi aynı görevde bulunuyor. Şimdi bu bunlar mesela bu 1 artı 2 olarak bu güç girişinden emiyor. Şimdi bunları mesela sen bunlar da aynı şekilde alıyor. Ondan sonra bir tek anakartını kullanıyorsun. Ya şimdi bunun SATA girişi var. Bak şunlar SATA girişi. Bunlar ayrıca 5 volt tüketiyor. Bunları yerleştiriyorsunuz. Ayrıca VCD sürücüsü var. Oradan da bağlıyorsunuz. Ayrıca SATA girişleri var zaten, bunu biliyorsunuz. Öbür diğerleri de alıyor. Ya şimdi bunları bağlatmadım. Bağlatmayınca buradaki voltaj hepsi CPU üzerinde biniyor ve bunlara biniyor. Şunlara biniyor, şuna biniyor ve şuna biniyor. Ya bu buradan gidecek ya bu buradan gidecek. Anlayacağınız o.
Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bir bakalım da neresi gitmiş ya. Hem anakartı yaktım hem de CPU'sunu yaktım. Şunu yerleştireyim arkadaşlar. Şunu bir tamamdır. Şunu yerleştirdikten sonra şu şurada kalsın. Şimdi multimetremiz şeyde, diyot kısmında. Şimdi şuralara baktığınızda bir çalışıyor mu çalışmıyor mu bakalım. Evet, çalışıyor. Bundan sonra şuraya bakalım. Yani şu onboard girişi. Ya şimdi buraya baksak burada bu eksi taraf, bu artı taraf. Artı taraf ohmaj var. Şimdi buradan şimdi bu normalin altına düşmüş değerler bunlar. Yani normalde burada şu çiplerin etrafı kapasitör olsun. Yani şimdi şurayı da alalım. Şu kapasitörlerin, kutupsuz kapasitörlerin voltajlarını alalım. Eksi taraf burası. Artıya geçelim. Art tarafa geçelim. Aynı değer. Bak burada aynı değer çıkıyor. Evet. Aynı değer çıkıyor. 30 kusur çıkıyor. Eksi. Artı. Aynı değer kusur çıkıyor. Yani şu demek oluyor ki normal ölçülerde burası 40'ın üzerinde çıkıyor. Buradaki ohmajlar da düşmüş. Hatta bir göz gezdireyim. Bak şu kapasitör gitmiş mesela. Nasıl küpbelendiğini biliyorsunuz ucu.
Ya şimdi bu burada çok yüksek voltaj mesela sen bunları kullanamazsan, bunları kullanamazsan, şu girişleri kullanamazsan, şu girişleri kullanamazsan, USB çıkışlarını, bunların voltajları hepsi bu çiplere biniyor. Bu işlemciye biniyor ve şu çiplere biniyor. Böyle uzay montaj yaparken işte 5 dakikalığına gitti yani. Maksat o. Ya siz de bu hatayı düşmeyin diye ben şey yapıyorum. Yoksa benim için hava hoş, ben yaparım bunu. Ben çoğu kart yaptım zaten. Bunu da yaparım. Ama işlemciyi yapamam. İşlemci yanlış zaten. Şunu şöyle yapalım. <clears throat> Yani normalde hepsi omajlarda. Evet. Evet, o da kusur 30 omaj kusur veriyor. Yani ortalama 40 ila 47 ile 30'u çıkartması zaten 30 40 30 40'ın altını çıkartıyor burası. Yanma olasılığı fazladır. Şimdi şu işlemciyi besleyen MOSFET'lere bakalım da. Önemli olan burası. Bakın görüyorsunuz. 5 omaj. 5 omaj iyi bir şey değil bu. Diğer mesela sağlam işlemcilerde 7-8 ohm civarı bir omaj veriyor. Bu düşmüş yani omajı bayağı düşmüş. Yani işlemci kül olmuş. Evet. Yani şu şekilde şu kartı tamir edebilirim de işlemcisi gitmiş. Şu işlemciyi çıkartmamız lazım.
Bunu temizlemeniz lazım ayrıca. Ama şunu ben çıkartmayayım da part 2 olarak, part 3 olarak paylaşacağım bunu. Neyse, bunu ben şey yerine koyayım da. Şimdi bir elimde telefon, bir elimde şey olmaz. Kusur olur. Yani şu şeyleri ölçersiniz de. Şuraları ölçersiniz mesela. Evet. 30 ohmaj veriyor. Ya illa bu bozuktur diyemezsin yani. Bu nitekim 30 ohmajlarda bazıları 30'un üzeri, genelde 40 oluyor. 40 ile 47. Mesela sağlam anakartlarda. 30'u mesela şu an yani normal bir sayı geçiyor ya burada. Evet. Ya şimdi bu bölgeler, mesela bu bölgeleri işlemci olarak beslemezseniz, mesela burada omaj tutayım, mesela atayım 80-100 ohmda olursa bu 100 ohmu 100 volt vermeniz lazım ki burada amper, yani nitekim bu çipler amperle besleniyor yani. Amperle beslendiği için omajı düşük olur. Yani o 30 ohm çıkarttığı için bir illa bozuktur diyemezsiniz. Ama normalin altına düşmüştür. Bu da normal bir şey değil. Çünkü bu işlemci zaten dese işlemcinin şu source, şu ayaklara baktığınızda ne kadar çıkıyor? 3 ohm çıkıyor. Şöyle baktığınızda 6 ohmaj veriyor. 6 ile 5 ohmaj veriyor. Ya bu değer iyice düşmüş yani. 7 ile 8 ohmaj vermesi lazımdı buradaki parçaları. Da demek oluyor ki düşmüş yani. Bu işlemci düştüğünde. Neyse, onu part 2 olarak <laughs> ben vereceğim şey bu videonun sonunda. Part 2 olarak paylaşacağım onu da. Yani siz aynı şeyi yapmayın. Ha, benim için değişen bir şey yok. Yani ben bunu artı olarak şey için aldım. Uzay montaj olarak aldım ama uzay montajda testleri, yani bunları, bu bileşenleri de takmanız lazım yani. Şu oluyor, ondan sonra şunlar oluyor. Bunların voltajları buradan emiyor. Yani buradan voltajlar bu çıkışlara da gidiyor. Bunu unutmayın. Bu çıkışları besliyor. Bu çıkışlara sinyal veriyor, voltaj veriyor. İşte o voltajlar da bunlara dahi olunca bunun katı iki katı oluyor. Bu da mesela voltaj yükseldiğinde omajın üzerine çıktığı için, mesela ohmun üzerine çıktı. Mesela diyelim ki Tutayım 12 volt, 12 volt bu bölgelerde 12 volt, yani burası mesela 5 volt, 5 volt, 5 volt. Burası da 12 volt diye tutuyorum yani diye söyleyeyim. Şunların voltajları ve ohmajları ve bunların voltajları ve amperleri bunların üzerine geliyor. Yani bu da bu bir kat, yani bir katla besleneceğini tutayım, yani bu 3 voltla besleneceğin yerine 5 volt üzerine geliyor. 8 volt üzerine geldiği için bu da aşırı amper geçiriyor. Yani ohmajın ohmun üzerine çıktığı için direnci de ortadan kalkıyor ki bu ısınmaya, acayip yanmaya, hatta yanma ısısını geçtiği için yanıyor. Yani öyle. Videom bu kadar. Part 2 olarak tekrar atarım. Yani Part 2 olarak tekrar video bu anakartın sorununu şey yapacağım, yani sorun neymiş ortaya koyacağım ve sorunlarını halledip ondan sonra tekrar teste koyacağım. Ama işlemcimiz yanıyor. Yani bilginiz, yani bu hatayı aynı siz yapmayın. Ama benim için hava hoş mesela, sürekli ben şey yaptığım için, sürekli mesela tamirat şeylerle uğraştığım için benim o büyük bir problem değil benim için. Hani biz bunları açtık zaten. Ama sizler için söylüyorum bunu. Bunu mesela şu çıkışları unutmayın. Yani mesela bir bilgisayar kurduğunuzda şunları unutmayacaksın, şu girişleri unutmayacaksın, şu girişleri unutmayacaksın. Hatta bunları da boş bırakmayacaksın. Bunların voltajları, amperleri bunların üzerine dahi oluyor. Çipleri yakıyor. Neyse, videom bu kadar.